Herkese tekrardan merhabalar. Ben Murat Barutçu. Bugün yepyeni bir oyunda Barista Simülatör'le karşınızdayım. Yepyeni bir kafe açacağız. Bu kafede kafeyi geliştireceğiz. Hem alet edevat olarak hem mekan olarak yepyeni müthiş bir macera bizi bekliyor. Abone değilseniz abone olmayı ve videonun altına yorum ve görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi kafemizin adını YouTube Cafe koyduk. Oyunu başlat diyoruz.
Yani olması gereken o.
YouTube'da bir kafe işletiyoruz artık.
YouTube'daki abonelerimiz müşteri olarak geliyor.
<laughs> Aynen. Burada böyle küçük bir evimiz var. Güzel olmuş dükkanın yanı başında ev. Herkese böyle bir <laughs> yer nasip etsin Allah, ne diyeyim yani.
Amin amin kesinlikle.
YouTube Cafe.
Şu an böyle bir yerim olsun isterim yani.
Yak- Aynen, yakında açılacak diyor. Evet, şimdi aksiyon menüsü Space'e basarak açıyoruz. Şöyle bir çöp tenekesini alıyoruz elimize. Bu birazcık böyle garip olmuş ama. Şunları şöyle elle toplayabilseymişiz.
Yani çoğu simülatör oyunlarında biraz böyle işkenceye yer veriyorlar. Niye bilmiyorum ya.
Aynen. Sonra Space'e tekrar bastım, süpürgeyi seçtim. Önce dükkan temizliği. Eski püskü bir dükkan aldık herhalde biz.
Onu büyüteceğiz abi. Teras katı var, üst katı var, arka bahçesi var, var oğlu var.
Aynen, oyun acayip gelişiyor bu arada. Onu da hatırlatalım tekrardan. Şimdi hiçbir şeyimiz yok abi. Önce malzeme. Depodaki sigara, sigorta kutusunu açın diyor. Sigara kutusu anladım yani ya. Bunu açtık. Akşamları yatarken bunu kapatmamız lazım var ya bence. Elektrik masrafını kesmek için.
Elektrik faturası geliyor aynen.
Aynen. Ana bilgisayarı kullanın demiş, kullandık. Şimdi tedarikten kahve alacağız. Bir tane aldırtıyor bize bu arada bundan herhalde.
Şimdilik başlangıçta aynen.
Birer tane bundan. Bunları bir ateşleyeyim. Sonra marketten de bir tane espresso makinesi, en dandiğinden. Bunları ileride geliştireceğiz. Ha, Doppio'nun şeyi açıldı. Espresso'nun kilidi açıldı.
O makineyi aldığın için.
Triplo'nun aynen. Şimdi üstümüze atacaklar. Geliyor kargo. Kargoyu böyle bir suratına atarmış gibi atıyor ama olsun. <laughs>
Hadi ya, lanet olsun al der gibi yani.
Baba. Kargoda hizmet, kargo hizmeti sınır tanımıyor abi. Şimdi
Herkes drop yapıyor, bu böyle yapmış. Değişik bir bakış açısı.
vallahi şuraya koyduk. Şimdi depodaki malzemelerimizi alalım. Bunlar da şey, kahvemiz ve bardağımız. Aldığınız zaman bunları buraya dizemiyorsun.
Onları depoya yerleştiriyoruz değil mi?
Aynen. Buraya gelip depoya atıyorsun. Mesela bardağı buraya koydu. Peki kahve nerede diyeceksin. Kahveyi de şuraya tıklayıp yerleştiriyorsun.
Ha, ışık yanıyor zaten koy buraya diye.
Tamam. Aynen. Dükkanını aç ve ilk müşterini bekliyor diyor. Hemen dükkanı açıyoruz. Buyurun.
Sigara da içilmez diyor ama gelen sigarasını ağzında geliyorsa yere atıyor. Ha, ablam geldi. Ne istiyormuş, ne istiyormuş? Mini espresso istiyor. Ulan çok hazırlıksız yakalandım şu anda. Keşke şunu yapsaydık ya baştan.
Sen halledersin abi.
Hop öğütelim. Şunu, aa şunu direkt şuradayken koyabiliyorum içine. Keşke her zaman oraya koyabilsem. Bir kere koyuluyor sadece.
Şu görev, görev bazlı mı gideceğiz acaba? Müşterinin ismini yaz diyor bardağa.
Yazarız. Şimdi mini espresso'da ne istiyordu ya? Hep bunu bir karıştırıyorum ben.
otuz milim. Tek çekim.
Mini espresso otuz milim. Aynen tek çekim. Şuradan tek çift ayarlayabiliyorsunuz. Tek ayarladık. Bardak bardak bardak.
Şat bardağı.
Koydum. İlk müşteri de elimiz ayağımıza ulaştı birazcık. Hadi yazalım ya. Zahra'ymış bunun adı. Bize koyarım Zoro'nun Z'si sana. Zahra bak baş harfini yazdım ha adın ona göre.
Ha, bak bundan korkuyordum işte.
Ne o?
Kahve, şimdi bir kahve paketini eline al, kahve çekirdeği öğütücüye doldur diyor.
Tamam canım doldururum ya. Zaten yapacağım ki. O sorun değil. Tutorial'ı yine devam ederiz biz. Hop koyduk. Al bacım. Ah yaptık mı ya?
Kabul etmeyecek işte.
Kabul etmedi. Tamam bir sonraki müşteri hazırlık ya bizdeki de şu anda.
Ya. Isıtırız olmaz ya bu kahveyi.
Tamam bardağı da koyduk biz. Double çekiyorum hatta ya. Tek koyarım olmadı. Ne demiş? Espresso'nun hazır olmasını bekle. Uf double çekmeseydik keşke ya.
Bunu ayarlayacaksın şimdi abi.
Tamam isim yazdık zaten biz. O kısmı geçtik. Aslında kahve hazır. Ama işte tutorial'a denk geldik. Çift çekimde altmış milim çekiyor. Tek çekimde otuz milim çekiyor. Benim ilk şöyle bir oyuna, bu videoya girmeden önce şöyle bir bakış attık. O Göktürk'le beraber. Double çekmek daha iyi çünkü double'ı teke çevirebiliyorsunuz.
Ne kadar dökersen o kadar işte.
Aynen. Şunu da doldurayım. Hazır edeyim bu arada. Bunu sürekli böyle önden bir hazırlık yapmak gerekiyor çünkü çok doluyor. Şu an tutorial ilk, ilk şey eyvallah da. Tamam. Al ablacığım.
Bardağı doldur diyor ne abi. Oo. Ya bir yapıyorsun bu işi abi ya.
Şu gel. İlle bunu mu koyacağız yani? E doldurduk ya bardağı.
Hepsini mi koyacağım ya?
Yo.
Hepsini koydurttu abi. Al git. Al git.
Ha, çift, çift çekim yaptın ya.
Hmm. Bu dolu ama şu anda. Mı? Değil. Değil değil. Bir dakika.
Dedi o çektik de bitirdik onu.
Oldu. Aynen aynen aynen. Tamam, şunu da boşaltalım hemen. İlkinde bir tık tutorial'ın kurbanı olduk ama. Bunu çekmiştim ben herhalde. Aynen.
Şimdi şey diyor işte, kitaba bak diyor.
Kahve tariflerine mi bak diyor.
Hmm, aynen.
Tamam, hepsine şöyle bir baktık diyelim ki. Evinize gidin ve oyunu kaydedin. Vay arkadaş ya, kahve kaldı burada ya canavar gibi. Biz içelim.
Onu diyorum sana abi. Onu hallederiz, onu satarız. Dökme dökme.
Dökmeyeyim mi?
Sen onu sen koy, ben onu sattıracağım sana abi. Para kazanılmıyor ya.
<laughs> Biz kendimizde Nescafe'mizi içelim.
Normal mekanlar da öyle yapıyor abi. Sen sanıyorsun ki taze kahve veriyor sana.
Onu bilmiyorum şimdi, bir şey demeyeyim. Yatınca oyunu kaydediyor. Kaydettik. Aa, beş yüz eğitimi bitirdik diye beş yüz dolar verdi.
Ha, oyun kaydetme mekaniğini bir tek sevmedim bu oyunun. Yani yat, uyudun mu kaydetmesi gerekirken senin manuel kaydetmen gerekiyor. Vardır illa ki ayarı.
Evet.
Aha müşteri gelmiş.
Hakikaten ha, ne ayaksın sen ya.
Abi şimdi ne istiyorsun? Ne espresso. Bas o şimdi espressoyu hemen abi. Bunu biraz dök.
Mini espresso dediğimiz şey değil mi?
otuz milim. Ha, ver onu ya abi. At, o ağzı dili yanar zaten. Bak mükemmel abi.
<laughs> Adam <laughs> beğendi ya hakikaten.
<laughs> Abi biraz soğuk olacak zaten. Dili yanmasın.
Kesin şimdi double isteyecek birisi. Ben double'ı çekmeye başladım şimdi.
Dopuyor.
Aynen.
Dopuyor dedim geldi.
Double.
Aynen.
Ha, bekleyeceğim dayı.
O bardağımızda kahve kaldı mı?
Senin var. Yarım.
Onu, onu yararlandıralım ya abi. Etme eyleme ya.
Xavi. Bak adının baş harfini yazdım ha. Bu Xavi'nin bardağı dedik. Bu kahve makinesi bir tık yavaş. Ama yeni kahve makinesini ayarlayacağız. Hatta ben bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi şöyle bir...
İlk günün sonunda biz kahve makinesini değiştirebiliriz bence ya.
Ha. O tabii para kolay kazanılıyor bu oyunda.
Kahvemiz ne kadar da güzel. Hadi.
Ama şöyle bir şey var oyunda. Oyuna ilk dışarıdan bakıldığında diyorsun ki ya bu ne ya diyorsun. Ama oyunda o kadar detaylar var ki.
Evet. Oyunun en güzel yanı da o yani. Hem kafeyi büyütmek, geliştirmek anlamında güzel yapmış. Abi şimdi ben diyorum ki şunun yarısını koyayım.
Diğer soğuğunu da buna koy, tamamlayacaksın sıcak.
Aynen.
Ya işte budur abi.
elli dokuz nokta bir.
O olur olur.
O ne halleder. Oo.
Şey, hassas teraziye mi koyacak? <laughs> Hadi müşteri. Bir ara ya bir ikinci ya da üçüncü günden sonra müşteriye yetişemez hale geliyorsunuz da. Hmm. Mini dopiyo mu? Ya arkadaş ya.
Abi müşteriyi öyle denir mi hiç? Müşteri senden istiyor. Yeter ki istesin.
Tek tekli isteseler de şu şeyi yok etsek istediğim. Elimizdeki o kahveyi. Mini dopiyo, dopiyo bastık, dopio'ya gidiyor. Geliyor abicim. Biz bu arada şuradan bir bakalım o olurken.
Bardağımız azaldı mı?
Hadi bardak azalmasa da bardak alalım abi. Mini kahve bardağı beş dolar zaten.
Aynen.
İki tane bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan aldım. elli beş dolar. Bunun siparişini verdim. Lan kahvede sipariş verseydim keşke.
Kahvelerden de ver abi bence. Üç tane.
dört tane verdim.
Evet, mis. Tamam.
Şimdi şu makine kaç paraymış? Ha, on tane espresso çekimi yapmadan da makineyi vermiyormuş.
Tecrübe kazanman gerekiyor demek.
Aynen. Daha hala makine yapıyor.
Şimdi benim bahşiş kutumuz doldu mu abi ya? Kimse bir şey verdi mi?
Aa, on beş dolar.
Oh. Tamam, kar.
Allah bereket versin. Tertemiz.
Üç tane bir şey küçük bardak parası.
Senin adın neymiş? Dom. Dom al yakala bakayım onu. Veriyorum ya Dom'a hepsini.
Ver ver abi ver haydi.
Al bakalım Dom. Taze, sıcacık, ateşli. Adını yazmadık ama olsun. İsim yazıp yazmamanız da bu arada hiçbir şekilde deneyimi etkilemiyor. Öyle diyor oyun.
Ha, gerçekçilik için oynanır.
Müşteri. Gel ablacığım. Ağzında sigarayla geliyorsun bak.
Çöp var abi.
Ya ağzında sigarayla geliyor. Atacak o sigarayı şimdi oraya öyle. Attın mı sigarayı?
Şimdi normalde olsa onun dükkandan dışarı atacağın onu atanı.
Attı sigarayı hakikaten. Aha. Dur şunu bir bakalım ne istediğine, hemen o çöpe atacağız. Ne istiyor? Triplo. Aa, bir tane teklimiz var burada zaten.
He, iki, gene iki çekim yap abi.
Aynen.
Trible'da doksan milim.
Hop aldık. Evet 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 evet. Hoppa attık. Yakala. <clears throat> Ablacığım sen biraz bekleyeceksin. Şunu da dökelim unutmadan da çok sıkıştığımız zaman dökmek lazım oluyor. Patlıyoruz. Sen burada bekle ablacığım, şu çöpü bir atalım biz. Çöp çok uzakta ya.
Abi adam evi getirmiş daha ne et.
At kafama, at kafama. Polisin önünde atma yalnız öyle.
Ablacığım senin kahve oluyor. İlgilenmiyoruz sanma sakın seninle. Aa, biri daha fırlattı kafamıza.
Bu, bu ne ya?
Kahve ayrı bardak ayrı geldi ya abi.
Ha doğru.
Hemen kahveleri diziyorum.
Oh mis.
Bardaklarımız da geldi canavar.
Ben neyi merak ediyorum biliyor musun abi?
Aa, olmak üzere.
Acaba manuel demlemeli kahve yaptırtıyor mu sana bu oyunda?
Hmm, bilmiyorum. Hop bunu döktük. Hop bunu döktük. Kaç derece oldu o? yetmiş sekiz derece oldu zaten. Biraz sıcak da oldu kahve yani.
Oo, yetmiş sekiz derece içemez ki, üfleyecek onu.
Popülaritemiz arttı bu arada. iki olduk. Hemen şurada hazırlığımızı yapalım.
Popülarite önemli mi?
Bazı şeyleri açmak için evet.
Hmm.
Ablacığım bir saniye. Yapmam gereken standart işlemlerimi yapıyorum. Mini espresso istiyorsun.
Tek, tek çekim yap istersen. Ya da çift çekim yap, hazır olsun diğeri.
Çift çekim yapalım. Şunu da hemen hazırlayalım. Böyle müşteri beklerken bu ön hazırlığı yapmak gerekiyor. Şu kahve bardağını artık şöyle alta atabiliriz. Bu arada ablacığım isim neydi senin? Relay mi?
Relay.
Sana bir R I Aha da Relay sana. Diğer abimiz ne istiyormuş? Hemen şöyle üstüne tıklayarak buna da bakabiliyoruz. Doppio istiyor bu da ya. Mini espresso. Bence ne yapalım biliyor musun? Bu gelsin. Bunu ablaya verelim. Direkt iki doppio isteyene.
Verelim aynen.
Buradan bir bardak çıkarttık.
O benden sonra geldi diye sistem yapmasın sonra bize, relay bize.
Yapamaz. Yapamaz. Adam hasta etmesin. Ablanınki daha hızlı çekilecek ya, o yüzden diyorum. Ateşledik. Sen gel ablacığım. Ateşle git. Geliyor yolda. Bir ufak bir yanlışlık olmuş ablacığım senin kahvede. Ablama kahvelerin en güzeli geliyor.
Onunkini özel çekirdekle yapıyoruz.
Bu ne ya? altmış milim yine. Ha tek, tamam, dur dur. Pardon. Bir an şaşırdım.
<laughs>
Hadi. Ablacığım geldi. Hiç kızmana gerek yok. Ateş. Attın sigara. Paketini attın. Paketini sigaranın ta. Sigarayı atmayı geçtim. Ne istiyorsun ablacığım? Doppio istiyorsun. Allah razı olsun ablacığım.
Ya tekli bir şey sizeydin kızacaktım. O öğütmemişiz ki ya. Hep unutuyorum şu şeyi öğütmeyi. Hop, dopyoyu ayarladık, ateşledik. Ablacığım sen de mi geldin? Şuraları bir temizlersek sevinirim. Sigaranın paketini atmak nedir ya? Sigara içmek yasak diyor, orada paket atıyorsunuz.
<laughs> Nispet eder gibi.
Hakikaten ya. Şimdi ablacığım sen dopyo istiyorsun, adın Tara mı?
Tara.
Tara.
Diğer ablamız ne istiyor?
Hemen ona da bakalım. Gel bakayım ablacığım.
O da
Gloria'da mini dopyo istiyormuş.
Gloria. Öyle bir kahve markası yok muydu ya?
Sana sana bir G yazarım bırakırım yalnız Gloria'cığım. O kadar uğraşamam seninle şu anda. Annem baban kısa isim koysaymış. Hemen Tara'nın kahvesi ateş. Ha bak dolu işte, böyle oluyor işte. Sıkıştığın anda o hep dolu. Aha on gram kahve. Kahvemiz bitti. İki kahve almışız. Çek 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 çek.
Aynen.
Dopio geliyor. Al bakalım. Tara sen misin? Tarasın, tamam. Tara ateşte. Ne ne zızmız. Attım bundan yere bir şeyler. Vallahi yemin ediyorum bundan sonra sopayla karşılarım atana ha. Bak. Nerede? Ah Haydar.
Aha geldi sigaralı.
Ya şimdi bak.
O kıyafet de ağızla sigara yakıştı mı şimdi?
Bak bir de fırlattı attı ya. Bir de fırlattı attı ya.
Sopayı görünce attı, ne etsin?
Sen ne istiyorsun? Dopio istiyorsun ya iş. Bak.
Bu ne? Hayda.
Fırlatıp <laughs> fırlatıp duruyorsunuz ya sigaraları arkadaş. Yapmayın daha böyle.
O zaman hemen abi bir bilgilendirmeyi verelim. Oyun yapımcıları izliyorsa.
<laughs>
Buna bir düzeltme lütfen.
Gloria gel. Gloria'cığım kahveni koydum. Aa biz kahveyi çekmemişiz bile daha ya. Gloria sen al git. Bekleme kardeşim. Bizim işimiz bir tık uzun belli oldu.
Sigaradan uğraşıyorduk değil abi?
Yetenek kahve tozu açıldı. Bak abi de geldi. Tamam şimdi işler karışıyor.
İyi, müşteri akıyor maşallah.
Sen ne istiyorsun abicim?
Bu da dopuyor. Bu neydi ya?
Sen de dopyo istiyorsun. Ne hakikaten dopyodur nedir ya? Sen Jory.
Neymiş? İtalyan kahvesiymiş.
Vallahi yazamadık adını, artık şey yapalım şöyle bari. Makinemiz yavaş, makinemiz. Bizim makinemiz hızlı olsa biz ateş edeceğiz.
O geliştir yeni makineden aldık mı güzel olur.
kırk milim. Aynen ya. Bu dayının adı neymiş? Har. Dayı sevdim adını.
Bak ne güzel kısa har.
Yazarım. Aynen yazacağım adını dayının. Hoppa. Hemen bunu at, bunu dök. Ya kahveyi doldurmamışız. Aa bunu hatırlat.
Daldık muhabbete ya.
Vallahi billahi. Uyuma dayı, uyuma dur.
Bu daha yeni geldin yani, ne uyuması ya? Bu hiç Kadıköy'de Starbucks'ta sırada beklememiş ha.
Ateşle. <laughs> Ay. Satış elemanı memnun müşteriler. Yeni şeyler açılıyor, başarılı açılıyor. Geliyor yavrum, uyuma. Uykunu açacağım ben seni birazdan. Yapıyorum dopyonu.
Abi bir kahve hazırla sen hemen orada.
Şimdi bu abla abi gelecek ama gidecek. on dokuz elli, on dokuz elli bir, yirmide müşteriler gidiyordu.
He doğru. O zaman hazırlamaya gerek yok.
Peki bu abinin siparişini şöyle alsak ne olur?
Hmm.
Mesela mini espresso istiyorum dedi. Gördük bir kere istediği şeyi. Ha gidiyor yine de. Fark etmiyor. Sen doppio istediğin için seni tuttum abi. Sen daha pahalı bir şey istiyorsun. Karşıda yazıyor fiyatlar.
Tam bankacı değil mi abi?
Mini espresso otuz dolar, doppio altmış dolar. altmış dolar tabii ki daha iyi yani. Dayı mı? Evet. Bir bankadan çıkmış da gelmiş tipi var yani böyle.
Hatta aynen iş çıkışı gelmiş bir yorgunluk kahvesi.
Kasayı devretmiş de gelmiş. Hop ateşledik. Al bakalım dayı.
Wow.
Helal olsun be dayı. Adamsın. Açıldı. Alıyorum direkt abi. Hiç affetmiyorum.
Al abi al. Al al. Bir tane su ısıtıcısı alalım istersen.
Ee, şundan.
Ver abi dört yüzü ya. Para kazanıyoruz nasılsa. Bir de bir bağış kutumuza bakalım. Belki para vardır orada.
altmış bir dolar.
Oo.
Oo çok iyi.
Trabzon plakayı tutturdun abi.
Peki. Aynen ha, değil mi? Bizim plaka.
<laughs>
Şunu temizleyelim. Tamam, ertesi güne hazırlık yapalım. Çekmeden koymaya çalışıyorum. Şimdi ilk günü bitirelim bence. İlk günü ilk video için güzel olacak.
Evet.
Ee, şunu şöyle bir taşıma nasıl yapılıyor? Basılı tutuyoruz değil mi şöyle? Aynen.
Shift R.
Şöyle koyalım. Aa, kahve gitti öyle yapınca. Hakkınız olsun. Hazırladığınız kahve makinenin içindeyse ve makine yer değiştiriyorsanız kahve gidiyormuş.
Evet, ben de öğrenmiş oldum.
Şimdi bardağını koyduk, her şeyi hazırladık. Bir tane daha şundan koyalım hemen. Tamam, şunu şöyle arkamıza koyalım. Bu ertesi güne hazırlık şu anda. Nerede kargo?
Bu geliyor.
Kargo da maşallah yani geliyor da.
Yanda yazıyor zaten saniyesi ya.
Ha, yirmi altı saniye. Tamam, biz anca süpürürüz, temizleriz. Başka da bir şey yok. At kafama. üç yüz metre.
üç yüz metre sekiz saniyede geliyor. Bak tıra bak. Maşallah.
At kafama. Hop yavaş lan, dikkat et. Kıracağım makineyi. Tam da düz olmuyor. Beni nasıl takıntıya teşvik ediyor bu böyle. Şöyle arasını biraz açayım. Şunun arasına bir şeyler koyabilirim çünkü o zaman. Bunu da koydum. Şunları bir dopioya ayarlayalım. Öğüt abi. Öğütülmüş olarak kalsın. Aynen. Tamam. Diğerini de alalım. Kettle'ımız.
Şimdi Americano yapabiliyoruz.
Aynen abi. Buna da suyu dolduruyorum. Allah'ın versin. beş yüzde dolduruyorum. Americano'da güzel bir espri var. Bir sonraki bölümde göstereceğim. Bu suyla ilgili bir rahatlık var. Doldurdum. Tamam. Kettle'ımızı da koyduk buraya. Şu kahvemizi de aslında nereye koysak? Şöyle koyabiliyor muyum? Ha, koyuyorum ya, ne güzel işte. Tamam, süper oldu. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık da bir zamanımız geçmiş. Bence ideal, güzel. Bölümün sonuna gelelim istiyorsan abi.
Tabii.
Bir sonraki bölümde yeni makinamız ve yeni kahve çeşitlerimizle karşısına geliriz arkadaşların. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı ve videonun altına video ile ilgili veya kanalla ilgili yorum ve görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın efendim. Hoşçakalın.